Merhaba canlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz önceki videoda zaten eşli kasacağımı söylemiştim. Şöyle ki kardeşim, hemen hemen her sezon her yerde olduğu gibi eşli de sıra biri aldık. Şükürler olsun. Ee, şu an hesapta Zvice var, kasıyor. Ben çıktım ee, video çekip direkt. Çünkü geceden beri hesaptayım sanırım. Şöyle göstereyim sıralamayı. Görmüş olduğunuz üzere baba burada da aldı. Yani bir eşli kalmıştı. Cidden eşli ilk defa kastım. Harbi ilk defa yani. Hayatımda ilk defa eşli kastım. Eşli de şöyle rank kastım yani. Cidden ilk defa. Şöyle gerçekten beğenileriniz çok önemli. Mutlaka ve mutlaka şey, videoya geçmeden şöyle like'larınızı yollarsanız çok iyi olur. Hala abone değilseniz de abone olup bildirimlerden tümünü seçerseniz mükemmel mutlu etmiş olursunuz beni. Adamsınız. Kardeşim atlattın bizi en kıyağından. Temizledik çıktık Evrencan. Sana güveniyorum.
Evet. Ee, yirmi kill win. Info bana güven.
yirmi kill win. Hmm, rüyanda mı gördün? Gir buradan, gir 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 gir. A K M'yi sal bana.
Okey yap.
Adamsın. Buradan A K M'yi saldırdık. M dört çıktı adama. Şaka yiyor. Arkadaşlar yeleğim yok ha. Yelek de buldum. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Tamam.
Ne yaptın lan? Nerede?
Wow, ben...
Gel kanka. Şunu bir atlayayım bir saniye.
Oğlum adam bir uçtu var ya, beni bir vurdu. Şaftım kaydı.
Yemin et. TikTok videosu çıktım adamın.
Ya büyük ihtimalle şu an yapıyor.
Yani meyvesi. Meyve mezesi oldun TikTok'lara Evrencan. Şaka gibisin. Neyse ki kendi ismini değilsin ya. Bahadır abi, Bahadır abi seni TikTok'lara düşürdü abi. Bahadır abi. Arkadaşlar dediğim gibi eşli gerçekten takımımızdan daha kanser. Yani bunu önceki eşli videosunda da anlattım size. Gerçekten illet ettim. Ama ve lakin bir şekilde hallettik. Sıra bir aldık yani. İnşallah sezon sonuna kadar güzel bir şekilde tamamlayacağız ya bunu. Toprak ba- bağırdı lan resmen finish atma diye bana. Aa, aa! Nasıl kilimi çaldı?
Öleceksin diye vurdum. Öleceksin diye vurdum.
Ben niye öleyim kanka, canıma bak.
Öleceksin diye vurdum. Öleceksin diye vurdum. Fakat e, şey oldu, refleks.
Evrencan K D kasıyorsan söyle kanka yani.
Refleks refleks.
K D kasıyorsan söyle kanka. Tam gocunmam yani. K D kasıyor arkadaşlar bence. Bence. Ben öyle bir vibe aldım yani.
Kasıyor diyenler yorum atsın.
K D kasıyor diyenler bir like attı şu anda. <laughs>
Kasmıyor diyenler ne yapsın peki?
Ne yapıyor, ne yapıyor lan, ne, ne, ne?
K D kasmıyor diyenler.
K D kasmıyor diyen olmaz ya bence. Bomba çekmiş olabilir.
Ha, şimdi ona bir bomba atıyorum. Bak izle.
Hmm.
Tamam dur, çok hızlı gittin dur.
Ay ben çok kötü oynadım kanka. Adam beni bıçlıyor. Adam beni bıçlıyor kanka. No. No bro no no. Yap lan Evrencan. Beni bıçaklamaya çalışıyor. Yaparsın lan. Şaka gibi.
Mermim bitti. Yemin ederim mermim bitti.
E. Tamam şov, şov, şov yapma. Şov yapma. Şov yapma. İcraat göster bana, icraat. Maç sonu win al. Şov yapma lan. Vur. Tupac yazdım seni oğlum. Senin daha şansın yok.
Bakacağız sonuca.
Şansın yok da.
Bacım kaldırma dolu.
Oh, arkadaşlar çok gerildim şu anda gerçekten. Böyle arkadaşlar full yani sırtımız yere gelmesin aman diyeyim. Hemen böyle bir bıçak. Efendime söyleyeyim emoji. İşte efendime söyleyeyim uygunsuz tatsız hareketler. İşte efendime söyleyeyim değişik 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 olaylar filan.
Ayıptır ya.
Değişik, eşli değişik bir olay gerçekten. Beni bir tık sarmadı. Gerçekten lafımız yarım kalmasın diye, lafımızın altında kalmayalım diye devam ettim. Yoksa harbi sıkıldım yani eşli kasmaktan. Cidden yani.
Sinir ya. bin yüze gitme.
Kanka çok kanser değil mi?
İşte zaten böyle de yani. Normal ya, ben de bir şey beklemiyordum.
Değişik kanka yani gerçek. Aha adam var lan.
Şey, yanında değilim, haberin olsun.
Bir saniye, bir tane daha geldi. İki oldu burası. Çok iyi. Ayağım takıldı. Kur'an canım ayağım takıldı kanka. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Don't give up.
Arkadaşlar normalde olsa videoyu burada keserim ama o çocuktan intikamımı alacağım. Almam lazım. Yoksa var ya gece uyku uyuyamam. Bekliyoruz, hala bekliyoruz, öyle pusuyoruz. Siz de muhtemelen geçtiniz buralara. Geçtiniz tabii muhtemelen yani ev, Anzel editte kesti yani. Biz hala bekliyoruz öyle. Gidelim Evrencan. Gidelim kardeşim. Gidelim. Gidelim. Şuradan kaldır beni kanka. Uçarak kaldır. Sağdan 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 kanka, önden kaldırma. Orası garanti doldur bak.
Arabayı alacak. Arabayı alacak.
Ha adam var. Pardon kanka, bana böyle bir planın olduğundan bahsetmedin ki kanka. Uf, çok he- heyecanlandım kanka birazcık. Şu olay çok kötü arkadaşlar. Eğer kaldırmadaki arkadaşınız böyle kaldırmaya gitmeden öldüyse var ya, of, ölme eşeğim ölme. O zaman geçmiyor. Yemin ediyorum o zaman geçmiyor. Böyle kafayı yiyorsunuz. Yapma kanka. Hadi. Hadi. Yaparsın oğlum hadi. Bravo Evrencan. Bravo. Bütün ordu arkanda Evrencan. Ordunun gururusun sen. Ordulu Evrencan.
I'm recalling a teammate.
Hadi kardeşim adamsın. Çok iyisin Evrencan. Harikasın. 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 Harikasın.
Thanks.
Çok iyi. Tupac bıçak attı bize kardeşim intikam için.
Oğlum panik yapmayacaksın. Relax olacaksın. Relax.
Top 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 top.
Panik yaptın mı yok.
Top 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 top. Sen arabayı al gel kanka. Arabayı al gel hele. Arabayı al gel hele aslan kardeşim, sana zahmet be. Git al gel. Ben de şey yapayım. Ben de ufak bir loot atayım şurada.
Arkadaşlar bu arada e, livik değil, hatta komple eşli de takımlıyla alakası yok, hiç puan vermiyor. Hiç söyleyeyim, hiç puan vermiyor. Cinnet geçiriyorum artık puan alamadığım için. Yani kaldırmada yapsan, cartla yapsan, cürt yapsan puan vermiyor. Evrencel alan öleceğiz kanka.
Geldim. Yapma.
Panik yapma diyor. Öleceğiz on saniye sonra hala panik yapma diyor ya. Bu kadar da soğukkanlı olma be kardeşim.
Kardeşim artık gel alanı öleceğiz gel. Alanı öleceğiz gel.
Hani bu kadar da olmaya soğukkanlı ya. Tam ol da yani bu kadar olma.
Bir kanlım olayım birazdan.
Delikanlım kalbim ku.
Aşkın olayım.
Yok lan öyle değildi lan bu. Kandıralı Ferdi'ye döndüm, Allah kahretsin. Kalbim duraksız haykırışlarda.
Onu.
Beni senden nanem.
Ne yapsam ayrılamam senden asla.
Ya rotasyonda konuşmuyorduk ama böyle
Arkadaşlar sesim nasıl? on üstünden şey yapar mısınız? Puanlar mısınız yorumlarda?
üzerinden on bir tepe dolu. Allah kahretsin.
on üstünden puanlayın lütfen yorumlarda. Adam uçuyor bu arada kankam.
Bizim arabaya binecek lan.
Yok artık. Şu pandayı alsa mıydık lan bir anda Evrencan?
Ha, öldük öldük. Hayır durma.
Tupac. Tupac burada kanka. Kanka Tupac burada. Tupac burada. Döneyim mi? Dön de döneyim. Beni gaza getirmen lazım.
Kişiler lan.
Aa!
Hayır gaza gelme.
İn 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 in. Çabuk in. Öleceğiz kanka. Vallahi öleceğiz.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Kanka yanlışlıkla yaptım. Vallahi billahi yanlışlıkla yaptım. Kur'an çarpsın yanlışlıkla yaptım. Tupac'i görünce gaza geldim.
Çocuğun canı birdi ya.
Adam geldi.
Ya birileri uçuyor hala. Hiç oynama süremiz olsun bir yer alalım.
Bu arada cidden yerimiz çok yerimiz çok tatsız bir yer kanka.
Şu üste çıksak mı? Süremiz olunca şuraya.
Aa!
Oğlum sakin ol lan.
Aa!
Orman çocuğu, orman çocuğu.
Oh, aa! Kanka, kanka bir şey yapalım.
Şey oluyor.
üç saniyemiz sekiz saniye var, bekle. Bekle. Bekle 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 bekle. Uç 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 uç.
Yok lan bu arada.
Arkadaşı da gelmiş olabilir. Ulan Tupac! Ulan bıçağımın elinden dua et, bu kurtardı seni, bak dua et. As ne oldu lan çakal seni ha? Şöyle emoji basayım ben de. Emoji basıyordu bana. Ha, ha adamı yırtarım. Yırtarım Tupac.
Lan lan.
Eyvallah kardeşim benim, eyvallah. Yani intikam dedim mi bizden sorulur Evrencan. Bilgin olsun yani.
Geldim.
Arkadaşlar intikam alındı, rahat uyuyabilirsiniz. Aha bir tane daha var. İç, içeride bir tane daha çıktı lan adam. Adam var kanka hala. Gel beraber oynayalım bir anda. Ama bir tane smoke atalım. Bekle. Ben smoke'umu attım, sen atma.
Oraya
Harcama boşuna. Gel. Net bir kişi var kanka. Fazlasını bilmiyorum.
En son merdivende duydum sesini. Evet. Tamam, çok iyi.
İyi.
Kanka soldan pandayı bir anda aldın geldin, kaçırdın pandayı. Uçarak. Yaparsın Evrencan. Yaparsın Evrencan. Hadi bakayım. Tüm ordu arkanda kardeşim. Ordulu Evrencan. Ordunun gururu. Bravo. Bravo aslanım benim. Bravo. Geliyor. Geliyor.
Gel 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 gel.
Geliyor. Sal kanka bana. Arkadaşlar ulan pandaya ne oluyor oğlum?
Ne bacını? Ne yapıyorsun?
Panda kafama düştü bu arada.
Ne yapıyor bu panda?
Burada panda arkadaşlar çok önemli yani. Gerçekten aşırı önemli. Mutlaka rank kasıyorsanız panda ile oynayın. Net info yani bu. bir artı bir eşittir iki ile aynı yani aynı. yüzde yüz.
Solumuz var ha. Eğim altı var. Bu alan dışılar. Bak geliyor, gördün mü? Biri tek kildi.
Gel kanka hemen geri.
Biri tek kildi.
Hadi. Hadi dönüş artık.
Hem oğlum.
Dönüş artık. Dönüş. Dönüşmüyor kanka.
Gir eve gir. Allah kahretsin, adam adam sağda görüyor musun adam? Adam burada.
Kanka dönüşmedi on dakika, ne yapayım?
Çek bizi görse bayıyordu ha. Sağ elimde de birisi var. Aynen bu tarafta da adam var. Yatıyor.
Bir anda vurduk. Panda eğimi çek kanka.
Kaldırması. Beni kaldırması.
Alacağım alacağım. P doksanı var. P doksanı da alayım mı?
Ha, eğimlik bir durum yok ya. Yanını çektim salan. Bir daha var orada. O da öldü, o da bayıldı, o da bayıldı. Kilini çekersin bak.
Bakıyorum.
Kayanın yanına, yanına sık.
Tamam bir saniye. Kanka son iki bu arada.
Kime döneceğim?
Gel bakayım bana.
Baygın ha.
Bir ön kayaya geçtim ben de. Bomba atacağım.
Bayılmıyor, orada bir baygın vardı en son.
Bir tanesi kaçtı.
Şu.
Kanka arkama geçmeseydi çocuk iyiydi.
O bana oynadı.
Tamam nak biri kanka. Diğeri nerede?
Benim yanında. Hemen önümde.
Tam olarak nerede önünde?
Hemen bu evin sur var ya orada yani.
Sur dedi ya.
Yok şu an, anlamadım. Şurada bir yerde işte ya.
Evin içinde mi?
Şu an evin içine girdi. Çıktı.
Dışarı çıktı.
Burada. Aldım bunu. Geri kaçtı. Sol.
Patladı kanka galiba. Oo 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 oo. Ne oldu ne oldu hemen ne oldu ne oldu? Gel bakayım.
Şuna. Getir getir getir.
Hello bro, hello bro, hello, hello, hello bro, hello. What's your name? Hello bro. Yes. <laughs>
We are number one.
Aklına geldi atmak.
Adam intihar etti arkadaşlar.
Sonunda aklına geldi.
İntihar etti artık. Harbiden intihar etti dedi. Yeter ulan dedi. Artı yedi aldık arkadaşlar. Allah bereket versin. Size şöyle son kez sıralamayı da göstereyim çıkmadan. Yani on kilo artı yedi güzel. İdeal. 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 Gerçekten artı altı artı beş falan aldığımız oldu. Tribe girdim. Yayında yayında falan artı oldu yani bunlar. Şöyle sıralamayı da göstereyim. Arkamızdakiyle elli küsür, işte kırk küsür puan fark var. İnşallah sezon sonuna kadar götürmeye çalışacağız. Bakalım. Ee, belli de olmaz yani şimdi. Hayırlısı diyelim. Hayırlısı diyelim. Ee, zaten cidden aşırı yorduğu için arkadaşlar like'larınız çok önemli. Mutlaka like atmayı unutmayalım size zahmet. Hala abone değilseniz de abone olup bildirimlerden tümünü seçerseniz yayınları da kaçırmamış olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
I do not need your help. I was told to show, not tell. I don't ever doubt myself. I can count on no one else. And I do not need your help. I was told to show, not tell. So watch me.